Merhaba Ankara, merhaba Türkiye. Sizlere Kıbrıs'tan Sezar Resort projesinden sesleniyorum. Projede ilk anlarım, ilk fotoğraflarımı çektim. Şu anda ilk tanıtımımı yapıyorum. Hepinize selam, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Şimdi sizi Sezar Resort projesiyle baş başa bırakıyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem havuzlar, muhteşem bir manzara, muhteşem görünüm. Evet, dairemizin içine de girelim. Dairemiz 1+1. Gerçekten kendinizi çok rahat, çok konforlu hissedeceğiniz bir şekilde dizayn edilmiş. Daire büyüklüğü çok güzel. Klimalar, televizyonlar, tasarımlar, dizaynlı bir dairedeyiz şu anda. Evet, mutfak kısmında ayakkabılıklarımız, buzdolabı, ekmek kızartma makinesi, çamaşır makinesi, fırın, mikrodalga fırın ve oturma salonumuz harika. Balkonumuz harika. Balkonlar muhteşem dizayn edilmiş. Geniş balkonlar. Bütün tatil boyunca balkonda oturup manzara seyredebileceğimiz şekilde dizayn edilmiş. Evet. Devam ettiğimizde banyomuz güneş enerji sistemiyle çalışan ve harika yatak odamız. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş arkadaşlar. Harika bir ortam var. İnanın ben kendimi çok iyi hissettim. Kıbrıs'a indiğim anda sıcaklığı hissettim. Evet, projemiz çok güzel bir yerde. Şu anda ben PCR testi oldum Kıbrıs'a iner inmez. Ve bir taahhüt imzaladık. Sonuçlar telefondan bildirilene kadar bulunduğumuz yeri terk etmiyoruz arkadaşlar. Sonuç belli olup negatif olduğunu öğrendikten sonra ancak projeyi gezebileceğim. Şimdiki elimizdeki imkanlarla sizlere projemizi tanıtmaya çalışıyorum. Daha böyle birçok video göndereceğim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.